Bir insanı kamil anlayışı vardır. <clears throat> Bunu da çok fazlaca kullanırlar biliyorsunuz, insanı kamil. Diyor ki, insanı kamil varlığın ve yaratılışın gayesidir. Varlığın gayesi, yaratılışın gayesi. Zira ilahi irade ancak onun aracılığıyla gerçekleşir. Yani Allah emrettiği zaman bir şey olmaz. O aracı olacak. Eğer insanı kamil olmasa Allah bilinemezdi. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de her insan kendisi tabiatta yaptığı gözlemde Cenab-ı Hakk'ı biliyor. Sistem tamamen bozuluyor. İnsanı kamil maddi manevi bütün kemal mertebelerini kapsar. Onun kalbi arşa, benliği kürsüye, makamı sidre-i müntehaya, aklı kalemi alaya, nefsi levh-i mahfuza, tabiat anasır erbaaya bağlantılıdır. Bu tamamen Katoliklerdeki kilise inancının şeyidir, şekli, bir insanda oluşturulmuş şeklidir. İnsanı kamil yaşayan hakikati Muhammediyedir. Bir de her tarikat kendi şeyhini insanı kamil bilir. Gavs derler biliyorsunuz. İnsanı kamil şunu söylerler. İnsanı kamil alemde daima vardır. Birden fazla olmaz. Çünkü sadece biziz derler. Başka yok. Geçen de internette koymuşlar birisi işte Gavs. Gavs. Ben şimdi açıklıyorum. Herkes biliyor. Gavs benim diyor. Haşa, haşa. Tövbe estağfurullah. İnsanı kamil alemde daima vardır, birden fazla olmaz. Mülkte, melekutta, ceberutta hiçbir şey ona gizli değildir. O eşyayı ve eşyanın hikmetini olduğu gibi bilir. Bu hakikat her devirde değişen isim ve suretlerde görünür. Aynı kişidir. Falan zamanda Muhammed diye gözükmüştür, şimdi de falanca adam diye gözükmüştür. Peki bu nedir? Ölümsüzlük değil mi? Bir de mülkte, melekutta yetkisi var. Ve bununla irtibat kurun. Şeytanın Adem Aleyhisselam'ı şey yaparken, yoldan çıkarken kullandığı iki kelime. Ölümsüzlük ve mülk, hakimiyet. Bak aynı iki kelime devam ediyor. Bunlar da insanları bu iki kelimeyle kandırıyorlar. Ve nerede oturuyorlar bunlar? Doğru yolun ortasında. Şeytan nerede oturur? Doğru yolun ortasında olur.
Şeytanı başka yerde ararsanız boşuna ararsınız. Bulamazsınız çünkü başka yerde ne işi var şeytanın? Şeytan doğru yolun üstünde olur. Başka yerde olmaz.